Bir imparatorluğun son nefeslerinden biri. Weimar Cumhuriyeti döneminden 1919 tarihli 50 Mark tedavüle 24 Haziran 1919'da çıkarıldı, 1925'te tedavülden kalktı. Ön yüzünde alegorik bir kadın portresi yer alıyor. Gotik fraktur yazı tipiyle basılan metin, dönemin Alman tipografisinin en çarpıcı örneklerinden biri. Üzerinde şu ifade bulunuyor: Berlin'deki Reichsbank ana kasası bu banknotu ibraz edene 50 mark öder. Arka yüz, çiçek motifleri ve ortada büyük 50 değer baskısı göze çarpıyor. Ayrıca dikkat çeken bir güvenlik mesajı var. Banknotları taklit eden veya tedavüle süren kişi en az 2 yıl hapisle cezalandırılır. Kısa ömürlü bu banknotlar, bugün koleksiyoncular için hem tarihi bir belge hem de nadir bir parça. Öğren, keşfet ve biriktir. Merak ettiklerini yorumlara yaz, birlikte inceleyelim. Abone ol, geçmişi birlikte keşfedelim.